Dostlar merhaba, Turan ben, kanalıma hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi dört yılı içerisinde asgari ücrete yapılan on yedi bin iki liralık zam sonrası sabah saatlerinde resmi gazetede yayınlanan yeni tebliğe göre e, yeni kimlik ücretleri, işte sürücü belgesi ve diğer değerli kağıtlar içerisinde e, ne kadar ödeyeceğimize dair bir e, karar çıkartıldı. Muhasebat Genel Müdürlüğü'nün tebligatına çıkan, tebliğinde çıkan yeni karara göre e, yeni yıl içerisinde e, yeni kimlik için yüzde otuz lira, e, sürücü belgeleri için içerisinde dokuz yüz doksan lira para ödemesi yapacağız. Yeni doğan ve süresi içerisinde kaydı olmayan bebeklerimiz içerisinde yine yüz otuz lira e, yeni kimlik için para ödemesi yapacağız. Burada süresi içerisinde başvuru yaparsanız ücret ödemesi yapmıyorsunuz. Bununla birlikte yeni kimlikler seksen üç liradan yüz otuz liraya, sürücü belgeleri de altı yüz yirmi dört liradan dokuz yüz doksan liraya çıkartıldı. Buradaki oranlar da yeniden değerleme oranı yüzde elli sekiz olarak gösterildi. iki bin yirmi dört yılı içerisinde noter ve beyanname için seksen yedi lira, protesto, vekaletname, reset, resen senet için yüz yetmiş dört, yeni pasaport alımı için yedi yüz doksan lira, ikamet izni için beş yüz altmış beş lira, yeni kimlik değiştirme için yüz otuz, e, kaybetmeniz halinde içerisinde iki yüz altmış lira ödeme, aile cüzdanı için yedi yüz beş lira, e, motorlu araç tescil belgeleri için sekiz yüz seksen beş lira, iş makinesi tescili için yedi yüz kırk lira, e, banka çeklerinde her sayfa içerisinde bunu elli beş lira olarak ödeme yapacağız. Ayrıca mavi kart alacaklar için yüz otuz liraya çıkartıldı. Yabancı çalışma belgesi ile çalışma izni muafiyet belgesi de iki bin yirmi dört yılı içerisinde beş yüz altmış beş liraya çıkartıldı. Bundan böyle Ocak birden itibaren iki bin yirmi dört yılı içerisinde özellikle nüfus müdürlüklerinden alacağımız sürücü belgesi, ehliyet, pasaport, bunun gibi bütün değerli kağıtlar için ödenecek tutar yüzde elli sekiz oranında artırılmış oldu.